Mustafa Eren'i de mi götürüyorsun? Sen bakamazsın şimdi ona. Ben de gelsem.
Ne bakamayacağım kendi yoluma ben ya. Allah Allah. Uşuğum duydu mu seni bu anan ne diyor ya? Hadi Asiye hadi. Allah'a emanet.
Haydi bakalım paşam, doğru arabaya.
Nereye gidiyoruz ki?
Sürpriz sürpriz, haydi bakalım. Sen ne yapacaksın nefesim?
Ben de bir Esma ablaya gideceğim.
Tamam.
Ay hayır yengem. Eren sana emanet, tamam mı?
Tamam yengem, aklın kalmasın, merak etme.
Hadi görüşürüz.
Ya Allah'ım nereden çıktı bu şimdi ya?
Abla hem ilgilenmiyor bakmıyor diyorsun. Hem de ilgilenince de merak ediyorsun. E bırak babası o, merak etme bir şey olmaz. Hem sen de biraz dinlenirsin, fena mı olur?
Gittiler mi?
Ha, gittiler gittiler de. Aklım kaldı ya.
Haklı abla. Merak etme bir şey olmaz.
İyiyim tamam.
Hadi ben de bir saate dönerim, tamam?
Tamam haydi.